Merhaba, bugün E L M üç yüz yirmi yedi O B D cihazıyla E seksen üç aracımızdaki arıza kodlarına bakacağız. O B D kısmını açıyoruz. Soketi çıkartıyoruz. Cihazımızı bağlıyoruz.
Kontağımızı açıyoruz.
Kontağımızı yarım marş açınca telefonumuzdan cihaza bağlanıyoruz.
Car Scanner uygulaması kullanıyoruz. Bu, bu uygulamada önce cihazımızı eşleştiriyoruz. Buradan Wi-Fi'den seçip Wi-Fi'nizi açtığınız zaman cihazınıza direkt otomatik bağlanacaktır zaten. Bakın Wi-Fi O B D iki diye yazar. Bunun eşleştirmesi yapıldıktan sonra buradan aracınızın rengini, aracınızın modelini seçiyorsunuz. Araç markası neyse buraya yazıyorsunuz. Buradan seçip buradan O B T, O B D iki uyumlu B M W otomobildeki temel sensörler diye bunun hepsini seçiyorsunuz. Burada B M W yazısını gördükten sonra programımız kullanıma hazır. Kontağımız yarım açık. Ekranda görüyorsunuz bütün ışıklarımız yanıyor. Buradan bağlan tuşuna bastığınız zaman önce E L M bağlantısı, bu O B D anlamına gelir. O B D bağlandı. Şimdi E Q, yani araç bilgisayarına bağlandı. Bundan sonra aracın artık içindesiniz. Buradan hata kodlarını görmek isterseniz burada D T C oku diyor. Buradan istediğiniz mesela komut setleri, komut setlerinin artı ekstra bir şeyler araştırmak istiyorsanız bizim için şimdilik bu kadar yeterli. D T C oku diyoruz. Yüzdenin dolmasını bekliyoruz. Bizim aracımızda herhangi bir arıza olmadığı için D T C bulunamadı diyor. Ama diyelim ki bulundu. Burada D T C sil tuşu var. Buna bastığınız zaman D T C sil diyorsunuz. OK diyorsunuz. Burada olan veya daha önceden hafızaya aldığı bütün arıza kodlarını siliyor. Burada zaten detaylar yazar. Buradan geri diyorsunuz. Tekrar geri, tekrar geri. Ana ekrana dönüyorsunuz. Burada şimdi aracınızı çalıştırdığınızda eğer herhangi bir arıza kaldıysa tekrar zaten arıza ışığı yakacaktır. Bakın şu anda bizim burada bütün arıza kay-, arıza ışığımız söndü. Kullanım bu şekilde.